Merhaba. Oturalım mı?
Ne o? Komik bir şey mi var?
Var. Halimiz. Sanki iki düşman ülkenin elçileri gibiyiz. Ateşkes ilan edilecek mi dersin? Hı?
Havva olmaz diyor, başka bir şey demiyor. Hamiyet Hanım'a güvenmiyor. Haksız da değil yani. O kadar çektirmiş kıza.
Haklı. Çok da haklı. Ben de çok kızdım ama Havva Hanım halamla görüşmeyi kabul ederse onun ne kadar pişman olduğunu görecektir. Buna inanmasam ben kesinlikle bu işe karışmazdım.
Ne diyeyim? Ben elimden geleni yaptım. Ama Havva benden de bebeğimden de uzak dursunlar diyor.
Tamam da bebeği burada mı büyütecekmiş?
Bazen başka şansımız olmuyor. İstesek de kaderi değiştiremiyoruz.
Yoksa siz de mi burada büyüteceksiniz bebeğinizi?
Mecburen.
Peki ya babası nerede? Yani o bir çözüm bulamıyor mu bu işe?
Çok şükür hiç kimseye muhtaçlığım yok. Ben bebeğime de kendime de yeterim.
Tamam, peki. Kızmayın lütfen.
Neyse. Havva'nın dediklerini duydunuz.
Peki. Biz en azından elimizden geleni yaptık.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne o kız? Yüzünü al basmış.
Hiç. Biraz kasılmam var da ondan. Ya abla gözünü seveyim şu ilaçları aldırıver. Doktor doğuma kadar kullanacaksın dedi. Biteli 2 hafta oldu.
Para?
Sen aldır, ben bir çaresine bakarım.
Yok öyle veresiye canım. Parayı getirirsin alırız. Al şunu.
Ya abla ne olur.
Şerife! Götür şunu koğuşa.
Sevda gitti mi?
Gitti.
Alınacak ilaçları vardı. Ben reçete isteyecektim. Unuttum da.
Sevda. Sevda.
Uyandın mı?
Of, içim geçmiş. Ne yaptın sen? Konuştun mu, söyledin mi gelmesinler bir daha diye? İyi.
Ama bence yanlış yapıyorsun.
Niye?
Kadın bin pişmanım diyormuş. Haberi getiren adam da inanıyor ona. Yalan söylese gözlerinden anlardım.
Kim o Allah aşkına gelen? Ha? Kim diyor? Murat mı kim?
Ali Ömer dedi adına.
Allah Allah. Kim ki o?
Ne bileyim, hamiyetten bahsederken halam deyip duruyor.
Ay aman neyse ne ya. Allah'a yakın bana uzak olsunlar. Yeter. O hamiyet de torununu zor görür bir daha. Anca rüyasında.
Sen niye geldin?
Merhaba. Otursana. Ben sana bunu getirdim. Gardiyana vermeden önce doğru ilaçlarımı aldım diye bir senin kontrol etmeni istedim.
Sana ne? Sen nereden biliyordun ki?
Siz konuşuyordunuz. Ben kulak misafiri oldum da.
Neden? Neden aldın? Ta buralara kadar getirdin üşenmeden.
Yardım etmek istedim.
Neden onu desene. Senden yardım isteyen mi oldu?
Sen Havva Hanım'a neden yardım ettin? Yani onu niye ikna etmeye uğraştın?
Bebeği için.
Ben de senin bebeğin için yaptım. Birine yardım etmek için illa bir sebep gerekmez. İçinden de gelebilir insanın. Neyse. Bunlar senin için Sevda. Kendine iyi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.